Ben size göstereceğim ışınlamayı şimdi, dur. Siz daha tanımadınız Arif'i daha. Tanımadınız.
Ümidini yitirme. Güç içinde. Güç içinde.
Ha, içinde içinde. Sırf ışıkla çık. Bir yardım vardım yok. Sırf hava amına koy. Kepini de sikeceğim ama ha. Işınlanma ha. Işınlanma. Hadi bakalım. Aha.
Ne yapıyorsun burada?
Kova yok kova. Kova olsa daha bir şey yapacağım da.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Komutan Lokar buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Yürü hadi, yürü.
Ne yürü ya? Ulan gezegeni ahıra çevirmişsiniz be.
Yürü.
Biraz kadınlık öğrenin, temizleyin buraları kardeşim.
Yürü hadi.
Ne işin var burada?
Ablacığım gözünü seveyim, şu ışınlanma odasının bir tozunu alayım da çık.
Yürü, yürü.
Ama bak bir adam geldi dedi ki mahkum dedi oranın dedi tozunu alsın dedi. Vallahi bak ama dedi ki yani ışınlanmasın yalnızca silsin orayı dedi. Ah kolumu sıkmayın ya. Temizleme maksadıyla dedi ya.